Evet arkadaşlar. Nebulous Prolukları kadar oran. Benimle birlikte oynayacaksanız alttaki açıklama kısmından Avrupa ben yazacağım. Siz girersiniz. Sosçalar bas pazar. Ben niye buraya girdim? Herkes tek süreli oynayacağım. Ömer Tera başladı. Bismillah. Allah seni. Saz çalar bas pazar bas. Çok sıkıcı. Başladık hadi. Saz çalar bas pazar kaydık. Ömer'in paralıkları nereye? Gerizekalı. Sağ ol. <gasps> Anneanne. Ha? Oh, beklemekten çok sıkıldım ben. Şu anda reklam yapıyor gibiyim. Neden beklediyse. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah ne verdiyse. Elinden ne geliyorsa.
Allah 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 Allah. Susun lan.
Niye lan?
Helal sus.
Tamam.
Benimle birlikte oynarsanız oynarsınız, oynamazsanız oynamazsınız. 138 levelim, benden yüksek leveller var. Onu biliyorum. Veya kıskanıyorum. Oğlum mal gibi konuşuyorum lan. Herkes dislike ver. Yemin ediyorum öldük.
Evet arkadaşlar, Nebulous çekiyorum.
Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık yemin ediyorum sıçtık, kaç kaç.
Kötü oynuyorsun Ömer Ora.
Yemin ediyorum. Adama yarım atıyorum ya.
Adamı yarım atıyor, adam da yiyor yarım.
İbretlik tespit yemin ediyorum. Adama yarım atıyormuşum. Adam da onu yiyormuş.
Yiyecek zaten.
Evet yiyor.
Siz az susun.
Ama sen yarım atmak istemiyorsun.
Siz az susun. Sizin yüzünüzden oyun oynayamam lan. Saz çalar bas pazar. Lan. Matohuş holli kıyır. Senin ağzına yapayım. Emi. Bas çalar bas pazar. Koyduk. Bak şuraya. Bak direkt birinci ağaç. Mübarek. Aa. Aa birinci mi? Ben de bu boyda. Saz çalar bas pazar, şu anda inanamazsınız. Şartım izle beni. Bırak.
Siktir. Okey. 1 1 1 9 3 6 8 9 6 7 bırak. Elim şey ya. Kayıyor. Çalar bas.
Ne?
Elanur siktir git.
Ağzını burnunu kırılma Ömer o. Mal Ömer o.
Kes lan.
Gerizekalı. Mal.
Kes lan.
Hayvan. Öküz.
Saz çalar bas pazar koylar. Bir videoda en çok böyle olmak isterim. Var ya. İçimi döküyorum. Aslında bir video çekip içim süt alacağım. Ama bardağa dökeceğim. Çok güzel. Dur lan. Ne diyorum, çok güzel. Yok, benle birlikte oynayacaksanız oynayın. Oynamayacaksanız ne yapayım ya? Oynamazsınız siz. Dur amına koyayım amına. Oğlum elim çok şey. Sikeceğim böyle. Sen Simon. Ben sana Simon diyeceğim. Ye bir tane limon. Simon ye bir tane limon. Saz çalar bas pazar koydum. 5 dakika. Ölünce bırakırım. Ölünce bırakırım. Bir an önce ölmem lazım. Öldürme. Sikerim belanı. Senin te ağzını. Burnunu sikerim. <clears throat> Hanginizi yapmazsa al. Vay amık. Ölünce bitiririm demiştim. O karı ne güzeldi. Dur. <clears throat> Evet arkadaşlar, görüşürüz. Alttaki açıklama butonundan oradaki ne yaptıysam görebilirsiniz. Gelişeceğiz sizlerle birlikte oynayarak. Tamam mı? Olur mu? Gelirsiniz inşallah. Adım Ömer TR. Klanımız doludur. Türkiye. Ama yeni klan açabilirim. Fazla beğeni falan gelirse açarım işte. Ama Nebulous oynayan Türkiye'de çok az. Bilmem. İsimlerin, yorumlara isimlerinizi yazın. Ben sizi, hayır, isimlerinizi diyorum. Hani arkadaş ekleme isimleri var ya, kullanıcı isimler değil. Bunlar değil. İşte onlardan ekleyin. Benimki yazacağım yorum. Açıklama kısmına ölme zamanı. Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar.